Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün gerçekleştirilen yılın son kabine toplantısı sonrası, memur ve memur emeklilerinin maaş artışlarına ilişkin, ülkemizin kazancını, zenginliğini çalışanlar başta olmak üzere milletimizin her kesimine yansıtmakta kararlıyız. Asgari ücreti belirlerken de, sosyal yardım yelpazesini genişletirken de, işletmelere verdiğimiz kredi paketlerini büyütürken de bu anlayışla hareket ediyoruz. İnşallah memur ve emekli maaş artışlarını da yine bu yaklaşımla yapacağız ifadelerini kullandı. iki bin yirmi üç memur zammı ne kadar olacak? Konuya ilişkin T R T Haber'e değerlendirmelerde bulunan sosyal güvenlik uzmanı İsa Karakaş, şunları kaydetti. En son Kasım ayı enflasyonu açıklandı iki virgül sekiz, dolayısıyla beş aylık enflasyon verisi şu anda on üç virgül üç. Toplu iş sözleşmesinde oranı da aldığımızda şu anda on dört virgül beş civarında görünüyor. üç Ocak'taki rakamda göz önünde bulundurulduğu zaman yüzde on beş ila on yedi arasında bir rakam öngörülüyor. Memura refah payı gelecek mi? Asgari ücretteki artış da göz önünde bulundurularak yüksek bir refah payıyla bahsettiğimiz verilerden daha yüksek maaş zammı yapılacağı öngörülmektedir. Yılın ikinci yarısı için hesaplanıyor. Net ve brüt yeni asgari ücret ne kadar olacak, ne zaman açıklanacak? Asgari ücret zammı iki bin yirmi üç son dakika gelişmeleri ile yakından takip ediliyor.